Sabah olmuş. Perdelerimi de açayım. Oh, yeni bir güne başlayayım. Annem kalkmış mıdır acaba? Kalkmıştır herhalde. Oh ne güzel. Evimizin manzarasına bayılıyorum. Günaydın anneciğim.
Günaydın Jale.
Anneciğim, kahvaltıda ne var? Krep yapalım mı?
Sandviç hazırladım kızım.
Anne krep yapalım.
Sandviç hazırlamıştım ama sen istersen tabii ki olur.
Tamam o zaman krep zamanı. Hadi hadi bırak temizliği de gel. Krep zamanı bekliyorum bak burada. Ya da ben bir elimi yüzümü yıkayayım. Sen hazırlaya dur. Heh. Oo, şu banyoya da bayılıyorum ha. Elimi de yıkadığıma göre artık krepler ziyafetine gidelim. Anne.
Hadi kızım.
Hazır mı, hazır mı? Hemen yiyelim. Otur hadi. Anne.
Otur.
Amma ballıyım ha.
Evet kızım.
Krepte de bal var. Yum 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 yum. Bitti. Ay şu viladayı bir dakika alıyorum anne. Bir dakika aldım viladayı. Anne bak izle şimdi beni. İzle bak, biraz süpüreyim de. Oh burayı da. Anne nasılım?
Kızım ne yapıyorsun? Ver çabuk sopamı.
Ya ver viladamı ya. Kırıldı işte, küstüm. Neyse.
Ya kızım küsme.
Tamam. Anne ben evde tek başıma çok sıkılıyorum. Niye bir kardeşim yok? Anne. Anne. Telefonunu verir misin?
Tamam ama kısa yapın lütfen.
Tamam anne al. Filmlerdeki anneler gibi. Oh. Allah bin arıyoruz. Keşke bir kardeşim olsaydı da benimle telefon yerine oyun oynasaydı. Ay misafir odasına geçeyim. Burası daha güzel. Gerine gerine.
Oh ya, mutfakta işim bitti. Şu kızın yanına bir gideyim de.
Aa, burada yokmuş. Demek ki buradaymış.
Ya. Of anne, al tamam telefonunu al ya. Neyse niye geldin sen, ne oldu?
Hadi gel bir odama gidelim.
Ne oldu anne, odam mı dağılmış?
Sana bir şey söylemem lazım.
Söyle.
Kızım, evlat edinmemizi ister misin?
Ha? Kız mı erkek mi?
Kız.
La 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 la. Oley anne, çok mutluyum.
Kızım ne oluyor? Birden kardeşi duyunca coştun ya.
Çok mutluyum anne, çok mutluyum. Nasıl coşmayayım? Neyse hadi gidelim. Akşam mı olmuş bakayım? He olsun, yürü gidelim.
Kızım akşam akşam ne oldu
Dur güzel güzel giyineyim dur. Senin giysilerden giyineyim dur. Dur güzel güzel giyinmem lazım.
Kızım.
Efendim.
Acaba ne güzel.
Anne giysi giyineceğim dur. Anne dünyanın en muhteşem giysisini buldum.
Kızım ona ben 600 lira verdim. Çabuk çıkar onu.
Hazırım anne.
Kızım ben ona 600 lira verdim. Çıkar şunu.
Öf tamam tamam. Sen giysimi giyeyim geri ben bari. Ama ona da bunun pembesinden alalım. Belki vardır onda.
Tamam kızım öyle sen giyin de.
Şimdi yürü. Marş marş.
Düş bakayım ona.
Düştüm önüne de niye düşeyim önüne? Anne düştüm bakalım önüne. Ay nereye binsek?
Hadi kızım atla arabaya.
Tamam o yanıma binsin. Sen binme yanıma, o binsin. Yürü gidelim.
Hadi bakalım.
Geldik mi anne, geldik mi?
Geldik kızım geldik de biz gelene kadar sabah oldu.
Üf, olsun ne yapayım ya. Zaten saat sabah 7'ydi. Saat kaçtı ya? Anne şu kalemlere bak. Merhaba, senin annen yok mu?
Merhaba, benim annem yok maalesef.
Aa, biz seni evlat edineceğiz.
Dur sizin yurdunuzu biraz gezeyim. Gel hadi benimle.
Gel ben sana yurdu gezdiririm.
Bak bak ne güzelmiş. Aa. Anne bizi anahtardan al. Ups senden önce.
Öğretmenimiz buralara çıkmamıza izin vermiyor ama olsun. Sen misafirsin.
Misafir mi? Artık size sadece annem sorabilir. Çünkü bizim annemiz annem. Hadi gel annemin yanına gidelim annemin. Annem arabada. Anneciğim ben odama çıkıyorum. Kardeşimle bir odamı düzenleyeyim de öyle gelsin.
Tamam kızım. Hadi gel kızım gel.
Aa ne güzel çiçekler bunlar. Eve bak be. Çok güzelmiş. Ben bu ev...
Evine hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ben bu evdeki çocuğa bir kötülükler yaparım. Gözleri kendi üstüme çekerim. <laughs> Kardeşim nerede?
Duyamadım.
Sana demedim.
Yukarı odasında seni bekliyor.
Gıcık neredesin? Aa, gıcık.
Kızım ne bağırıyorsun?
Gıcık. Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk gıcık. Ay pardon yani kardeşim.
Ne? <laughs>
Gel buraya saçını çekeceğim.
Anne, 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 anneciğim.
Anne ben hiçbir şey yapmadım. Benim yüzüme tükürüyor.
Anne yalan söylüyor. Anne, anne.
Gel buraya.
Anne duymuyor musun? İşler bu şekilde devam eder ve annesi Selin'e inanmaya devam eder. Jale kötülük yapan bir kız gibi görünmeye başlar. Ve kötü göründüğü için annesi ona ceza verir. Ve bugün ceza sona ermiştir. Oh dünya varmış. Odamdan artık çıkabileceğim. Bir banyoya gidebiliyordum.
Ay kadın komiksin ya. Evet anne ne komik değil mi? <laughs>
Benim annemi çoktan çağırmış bile. Anne,
Efendim kızım?
beni unuttun 2 günde hemen.
Yo unutmadım.
Anne sen git bana yemek hazırla.
Tamam kızım. Ne istiyorsun? Ne hazırlayayım?
Git gerçek kızına sor.
Uf, çattık ya.
Bu evden gitme zamanı geldi. Alıyorum eşyalarımı, gidiyorum. Heh, görüşürüz evim. Görüşürüz.
Kızım.
Efendim anne. Pardon teyze. Ben gidiyorum.
Ne teyzesi ya?
Görüşürüz.
Nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Sana kızınla mutluluklar diliyorum.
Ya gel buraya.
Git başımdan.
Ay şu sandviçi al yolda yersin.
Sus da sen nesin? Ne gelme artık peşimden. Yıllar sonra gelip seninle buluşacağız. Ay be, yıllar sonra annemi görmeye gidiyorum. Ev şuraydı herhalde. Hiç aklımdan çıkmadı ki ev. Canım odam, canım evim. Kornaya basayım. Bakalım beni tanıyacak mı? Tanıdın şunu.
Ay kapıda kim var ya?
Merhaba teyzeciğim.
Kime bakmıştın ya bakıyorum.
Size bakmıştım teyzeciğim.
Gel buraya bir kahve içelim.
Yok teyzeciğim, ben sizin kızınızım. Sadece büyüyüp ayakta durduğumu size göstermeye geldim. Artık siz benim annem değil teyzemsiniz. Siz benim sokakta kalacağıma inanmadınız. Hastanelerde yattım ve ben bunu başardım.
Ne?
Şimdi doktor oldum. Tanıyamadınız mı beni?
Ne? Kızım.
Ne oldu, öbür kızın gitti mi?
O benim tüm servetimi alıp kaçtı.
İşte böyle arkamdan ağlarsın.
Gitme.
Tek kalmışsın artık sen. O kızın yalancının tekiydi.
Gitme.
Git artık. Gelme. Eğer beni bulmak istiyorsan Doktor Jale Hanım'la görüşebilir miyim de onlar seni verirler.
Buraya hastane.
Buyurun teyzeciğim, hoş geldiniz.
Merhaba kızım. Ben Doktor Jale Hanım'la görüşecektim.
Tabii. Kimsiniz?
Annesi arıyorum.
Randevunuz var mı?
Yok, kendisiyle görüşmek için geldim.
Tamam, ben hemen arayayım, müsait miymiş? Alo Jale Hanım. Anneniz gelmiş, sizinle görüşmek istiyor. Evet beyaz saçlı anneniz. Tamam.
Sizi bekliyor doktor hanım içeride.
Tamam kızım.
Geldi.
Merhaba.
Ne oldu? İşin mi düştü bana? Hasta mı oldun?
Evet, dizlerim çok ağrıyor.
Dizin ağrıyorsa öbür kızın vardı ya hani, ona gidebilirsin. Ben doktor değilim. Doktorum ama senin için bir doktor değilim. Öbür kızına git. Hem belki servetinden son bir kuruş bulursun. Git.